Hey guys, ya şaka maka bizim Yeşil kanala İngilizce dublaj gelmiş arkadaşlar. O kadar komik yapıyor ki. Eray'la da çektik videoları. Şimdi onu ne yapacak Yeşil kanalda çok merak <laughs> ediyorum. İngilizce seslendirme gelmiş. Önceden bir gelmişti. Çok kötüydü, tamam mı bak. Berbattı. Ama işte gelişiyor her şey diyordum da. Keskin sağanak girdiği için kazanıyor gibi durdu ama kazanmıyor arkadaşlar. Ben bunu yeneceğim. Letalim var. Sadece 3 tane vurdu. Gelsin gelsin oynasın. Çıkacak, base basacak mı? Basamayacak. TP'si yok. Wave geldi. Ben base attırmayacağım buna. Tamam, level 2'de bu Mokoko arkadaşlar. O yüzden level 1 push'unu almaya başlayalım. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağlık, sıhhat, her şey inşallah yolundadır. Bu arada bir ayar yaptık. Yine size daha iyi videolar sunabilmek için WhatsApp'tan kesinlikle Arda yazmıştır. Bakmayacağım. Bak ısrar ediyor. %96 Arda bu. Anlıyor yani. Gerçekten bak WhatsApp'ımda hiç mesaj yok normalde. Şu an bak. Adam sadece mesaj atıyor bak tek tek. Soracağım ya. Videoya girdim. Kokusunu mu aldın? Kaç saattir sesin çık dışarıda bu arada. İnanılmaz bir adam ya. Gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Yani böyle bir şey olamaz. Ne diyordum? Karşımıza Tristana geldi ya. <laughs> Önceki eş videosunu izlemiyor. Sen ne yapıyorsun oğlum? Gerizekalı. Önceki Tristana kelimeleri karıştı. Önceki eş videosunda karşıda Tristana vardı. Camış gibi vuruyordu arkadaşlar. Bize de yani Tristana oynamak düştü. Karakterin bir gücünü hatırlattı diyebiliriz yani. Tamam, buraya girelim kanka. Ama burayı kaybediyorum çünkü minyonlar... Lan. Büyü aldım kanka, Word. Çok hızlı. Çok hızlı koşuyor. Ayakkabı mı almış bu lavuk? Yo. Niye bu kadar hızlı lan bu? Kitim dönmeli. 5 saniye sonra bu adam ölecek arkadaşlar. 3. Çaktırmıyorum, dönmemiş gibi, böyle çekiniyor gibi. Merhaba.
Merhaba. Sana da oynayacağım ha. Bariyerim olduğunu bilmiyor. Merhaba. Basmasam da kesiyordum biliyor musunuz? Ama basmasam ölsem yoruma abi bariyer niye basmıyorsun? Aa yazacağınız için bariyere bastım. En son bir şey diyordum bu arada. Evet, bir ayar yaptık videolar daha güzel olsun diye. Artık daha akışkan <laughs> bir video sunmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda 2K, 4K falan da ekledik. Bunlar edit süresi, render süresi, yükleme süresi, carçurt olarak bize biraz kaçıyor. O yüzden karşılığında sanki biraz like isteyebiliriz gibi geldi bana. Şunu satsam 1250 oluyor. 1300 olsun ya. Ben alayım şunu arkadaşlar. Bir daha alamıyoruz. Azıcık bekleyin. Ben bunu adamla bir sohbet ede koyayım. Dükkana gidince görüşürüz. Dükkan diyorum. Lane'e gidince. Bu arada GTA San Andreas diye ortalığı yırtanlar. BDA Duru'ya atacağız San Andreas'ı. Underground atıyoruz şu an. Oturdum. Ay, demin kapıyı kapatıp gelmiştim. San Andreas'e Underground'dan sonra atacağız arkadaşlar. Şu an Underground oynuyoruz yayınlarda biliyorsunuzdur. Her gün yayındayız. Her gün. Every day. Underground, Valorant, San Andreas. Cho'Gath öldü bu arada. Haberi yok sadece. Tamam, bunu yemediysem, onu da yemediysem seni yemişimdir. Süper Mario. Güzel. Gayet iyi. Hızlıca bir barikat istiyorum buradan. Bir de wave'i alalım. Ve hemen base'e gidelim. Bu da. Hadi bay. Aa geldi. Hoppala. Yiyemeyeceksin ki. Adamın aklını alırım. Cho'Gath. Arkadaşlar patronlar çıldırdı. Adro da çıldırdı, Hesap.com.tr'de çıldırdı. Sizlere Jinx kostümü veriyoruz. Öncekine çok ilgi gelmişti. Sayısını siz belirliyorsunuz. Her 5000 katılımda bir kişiye daha vereceğiz. Ve bunu 32.000 RP olarak vereceğiz. Yani istiyorsan Jinx kostümünü al. Sen de kostüm varsa üzülme. Git başka bir şey al. Nasıl katılıyorsun? Yorumlardaki linke tıkla, buraya basıyorsun. Buradan katılabiliyorsun arkadaşlar. 2 hafta sonra bitiyor. Hızlıca katılmayı unutmayın. Arkadaşlar sizler de zaten bir yılı aşkın süredir çalışıyoruz. Sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir, hızlı bir şekilde RP'lerinizi Valo Malo oynuyorsanız da VP ve diğer RP'leri alabilirsiniz. Burada TR, EU ve NA sunucuları var. Tıklayıp alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Olur ya bir sıkıntı yaşadınız, yaşamazsınız ama canlı destek de burada yazarsanız hallediyorlar. Video devam ediyor. Şimdi flash'ın olmadığını biliyor musun Cho'Gath? Biliyorsundur. Bak şimdi ne olacak sana?
Yani şu mental. Yani bilerek böyle kestim artık. Hani bu ne desin? Buna hangimiz çekirgeyiz mesajı verdim. Hani o mu çekirge ben mi? Yerinde durmuyor oğlum karakter. Vallahi bilerek yapmıyorum ya. Gerçekten alamıyorum. Büyük farmları alamıyorum. Alamıyor. Oraya almışım gibi yapsana Caner. Şimdi burayı bir pushlamak lazım. Pushladık. Çok güçlüyüz bu arada. Cho'Gath'ı gördüğüm yerde atlayacağım bu arada tepesine. Nerede bu? Bunu mu alıyorsunuz sen? Yo. Sen buraya yine geleceksin. Mid'e gittin. Ben mid'e geleceğim o zaman. Yani illa denk geleceğiz yani. Lane swap mi attınız lan? Yo. Ha, Cho'Gath geldiyse ben de gelirim de wave'ini alırım ben. Vergilendirmeyi birazcık seviyorum. Oo. Kötü olmuş moruk. Ölecek. Aa! Çok aşırı sakin, çok normalim şu anda. Haberiniz olsun diye. Lan bu sen ne? Sen git ya. Bu çok güçlü bir çar. Ve ADC counter yani. 2 level önde olsam bile bu atlayıp beni kesebilir. 5 yükünü bir harcaması lazım Q'yle öyle bir şeyle. Harcayınca uçacağım kafasına. Ha? Görmedim bile. Tut lan şunu artık. Aferin. Let's go. Tristana'm ya. Aşırı güçlü. Z. Kill öyle değil böyle çalınır dedi de kime öğretti acaba bunu? Bir asistim var yani. Olsun. Kuleye vuralım. Pantheon ulti basabilir. Pantheon bota da ulti basabilir. Swain'i keser çünkü bota giderse ama bana da gelebilir. Kuleyi alayım. Artık ben de sağa sola gitmek istiyorum.
Çok iyi kule açıyor bu karakter arkadaşlar. Gerçekten fenasal iyi kule açıyor. Bota gitmiş. Bence doğru olanı yaptı. Ama biri bana da gelmeli. Şurada Kha'Zix Mazix. Aha burada. Dur ben alıvereyim kanka şunları. Kolay gelsin. Ben gidiyorum kanka. Hadi görüşürüz. Bana gele gele Samira mı geldi gerçekten? 04 eşyası Samira. Samira ben seni yerim. Yani yedim. Yani sanki eşleşme biraz bak işte top'ta ADC, botta ADC gibi bir şey olduk. Level farkı var, kill farkı var. Burayı pushlamam lazım. Şöyle yapacağız bak arkadaşlar. Şimdi ebedi kılıç aldığınız zaman Tristana hayvana dönüşüyor. Neden? Bu karaktere önceden çok güçlü bir buff gelmişti. Ah be, istediğim yere uçamadım da buraya kaçar, o çok ata kaçar. Yukarı kayıtlayalım W'muz dönene kadar. Tamam, safe'iz. Şunu alalım. Ya oğlum Eclipse'in kalkanı ektim. Ne oluyoruz burada? Hemşerim. Oo, hopladım. Pantheon denen karakterden nefret ediyorum bu arada. Çok kolay. Geri zekalı mal karakter. Seni sarı kanalda video olarak kullanacağım. Çok güçlüsün çünkü. Ayakkabı bitmiş. Gelişmiş ayakkabı. Almama gerek yok yani şimdilik. İhtiyacım yok. Navori ve Dominik daha acil. Yani birini seçecek olsam Dominik daha acil derim. O yüzden Navori'yi şimdilik şöyle salayım. Zırh kasacaklar çünkü yavaştan. Ninja Tabi'ler, Zonyalar falan gelecek. Samira da Ninja Tabi çeker. 3 AD'yiz. Yani onu yapması lazım. Pantheon ucube botlarından almış. Ben bu Pantheon tapta mı çekeyim lan? Bir de jungle'da mı çekeyim? Sarıya atarım bu arada arkadaşlar. Sarı da 55'e gidiyor. Yıl bitmeden hatırlatıyorum bak 9 gün var. Sarı kanal 55.000 abone olursa full AP Milio top gelecek sarı kanala. 1000 abone kaldı. Siz onu bugün bile bitirirsiniz bu arada. Ve ben de Milio çekmekle uğraşacağım. Çok iyi gerçekten. Bu Pantheon'dan uzak durmak lazım kankalar. Bloklama dostum.
Ben uzayayım abi. Benim yarın iş güç var. O Pantheon çok güçlü bir şey olmuş ya. Şu an kata da E atsa biz ölüyoruz. Bizim güvenli bir şekilde üste dönmemiz lazım ve can çalma da almamız lazım. Bizim jungle'ın işi varmış. Yani takımın en CC'li, en ihtiyacımız olan üyesi yok şu anda. Bot tier 2 uğruna 2 kere öldüm. 5 dakika vakit kaybettim. Ama buna değer. Çünkü o bot tier 2. O yüzden jungle'ımın kamplarını alayım ben. Konuyu nasıl alakasız bir şekilde bağladım buraya. Öyle ADC oynuyorsan koşacaksın, kovalayacaksın kanka. Swain videosu da gelecek arkadaşlar bu arada yakında. Sizleri hep char'ları gördükçe, hatırladıkça bilgilendiriyorum. İyi oyunlar kardeşim benim. Şimdi tek yiyebilir miyim acaba? Yiyemem. Tamam, 2 yiyelim en azından. Jhin de burada olabilirdi. 3 kişi bölüşmektense 2 kişi ye. Paylaşımsız bencil gibi oynayacaksın ADC oynuyorsan. Böyle oynayacaksın. Oyunun kuralı bu. Her şeyi tek yemen lazım senin. Haberin gelir senin az sonra. Bende bu var ama ben yanına gelebiliyorum senin. Haberin olsun. Bilmiyorsan diye şey ettim. Kuleyi alalım. Oğlum çok at nasıl aman vermiyor ya. Kitim kullandı. Bak buraya Q atacak şunu, şuraya uçacak. Wave'i temizlemek için. O anı bekliyorum. Bağıra bağıra yapıyorlar bu hamleleri. Yani bağırıyor adam ya. Ben az sonra bölemedik oldu. Paylaşmak güzeldir. Bizle paylaşılıyorsa. Ölmez değil mi? Evet. Ben de oha derdim. Ama parayı harcayacak olsak ölürdü muhtemelen. E'ye bak. Arda gameplay Swain. Geldim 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 geldim. Geldim. Bırak lan Arda gideceğim. Arda değil. Arda olsa tier 2'leri sen ne yapıyorsun kankam? Ama bak ki. Abi ölürsün diye vurdum abi. Öyle diyor ya, benim canım 1200 mesela. Karşı 0-8 adam var. Abi diyor ölebilirdin. Sen ölmedin şu an video daha güzel olacak diyor yani. Da biz her şeyi seninle bölüşüyoruz. Ben sıkıldım Swain senden artık. Ben arabaya bineceğim gidiyorum ya.
Ha! İttirdim. Geliyor. Ha, doktor. Ha! Kolay gelsin kral. Ben bunu alacağım gideceğim. Alamadım. Kha'Zix gelmiş. Evet, şimdi burada bir mevzu kopacak gibi duruyor. Bir şey denemek istiyorum ben. Evet. Bariyere basamam. Bariyerim yokmuş arkadaşlar. Maç hızlı bitti. Bir part daha çekelim hadi. GGVP. Zor matchup var part 2'de. Oo, çok az kolay matchup'tı arkadaşlar zaten. Q'sunu dodge'la bir şekilde kesiyordun Cho'Gath'ı da. Renekton çok zor matchup bu arada. Gerçekten zor matchup. Yani bakalım ne olacak. Biraz kolay kazanabileceğiz. Part 1'deki gibi geçmeyecek diye düşünüyorum. Ama şöyle bir durum da var. Top'ta menzilli oynuyorsanız ve rakip ilk 5 dakikayı çok kötü oynarsa oyun bitiyor. Bak bu gerçek. Ben yaklaşık bir yılda videolarını çekiyorum bunun. Gördünüz zaten. Tüm hatalar ilk 5 dakikada yapılıyor. İlk 5 dakikada ben 2-0 oluyorum, 3-0 oluyorum, maç bitiyor. Bazen olamıyorum. Olamadığım maçta da hatırlayın uzuyor. 40. dakikaya falan gidiyor. Yani olay ilk 5 dakikada bizim çok iyi oynamamız gerekiyor. Rakip çok kötü oynaması gerekiyor. Hadi bakalım. Galio burada bekliyor şu anda. Yardımcı olmaya çalışacak galiba. Hallederiz diye düşünüyorum ama E'yi de açalım. E zaten fix. Açalım dursun. Yeşil üründen de almış. Yani niye kötü? Bunun üstüne uçamıyoruz arkadaşlar bu arada. Yani uçtuğun zaman stun yiyorsun elinde yelpazesiyle. Hatta bu senin üstüne geliyor. W'muzu geriye kullanmamız gerekebilecek. Çok dikkat etmek lazım. İki üstünlüğünü kullanabilirim. Tam yük yapsam, bir tane daha düz çıkarsam çok güzel oldu. Şu an canı azaldığı için hep geri çıkacak. Ve minyonlara vurmaya geldiğinde de ben ona 55, 55, 57'ymiş. Şu an güzel gidiyor. Kuleye atacağım. Yakında durursa yiyecek hasarı. Bıraktım. Unuttu. Gördünüz mü? Farmların hiçbirini alamadı. Şu an bu adamın 4 farmı falan var. Oha! <laughs> Harbi 4 farmı varmış. Bırakmış gidiyormuş gibi görüşe şöyle. Diana geldi. Savaşırım bununla.
Şimdi Kayn gank atıyor. Flash yok bunun. Uçacağım. Dalsın dalabilir. Dalabilir. Kayn geldi. Kill'de dızladı gitti. Böyle jungle'ları sevmem. Jungle dediğim biraz cömert olması lazım hani. İlk başta laner'ım yiyecek demesi lazım. Çünkü Zegabon öyle yapıyordu. Zegabon her bana geldiğinde bizzat benim en az bir kill aldığıma emin olur öyle giderdi. O yavaş yavaş. Gel. Senin flash'ın yok diye biliyordum ben. Varmış. Taklaya geldik. İlhamım da yok. Ben burada flash koydu sanıyordum Renekton'u. Flash koysa yaşarmış. Diana da yaşarmış. Çünkü ben onu kestim. Level 3 oldum. Bir W'de Diana'ya atarak kestim. Dakikaya bak. Videonun başına ne dedim? İlk 5 dakikada bu oyun kopacak dedim. 5. dakika oldu. Oyun da koptu arkadaşlar bu arada. Bu saatten sonra bu Renekton bizi durduramayacak ve kolay bir şekilde galibiyete gideceğiz. Şöyle yapacağım. İzci sapanı, uzun kılıç, bir tane ayakkabı alalım. Ayakkabının hançerine yetti paramız. Lane'e gidiyorken hareket yeteneklerinizi kullanmayı unutmayın bu arada. Biraz da öğretici serpiştirelim. Tris W'sudur, Lucian'ın dash'idir, ne bileyim Vayne'in taklası. Atın 200 saniye erken gidin. Bak ben lane'e gittiğimde bu gelmiş olacak zaten. Atladığım mesafeye bak. Gördünüz mü ne kadar daha erken gidiyorum. Yani şu an şurada falanız bir tane daha atarsak. Ve atmasak şuradaydık daha doğrusu, onu düşünün.
Rakip seriye bağladı.
Yiyeceksin ki onu da. Oh. O da altı oldu. Farmı da kaçırdı. Bana gelecekler. Diana 3 kill olmuş. Biraz da zeki bir oyuncu. Çünkü level 3'te bot side'ına geçmeyip bana gelmesi zaten bir şeyleri belli etti. O yüzden Diana gelmeden ben bunu kesmeliyim bu arada. Ulti basmadı. Hasarın yeteceğini düşünmedi. Gördünüz mü? Saygısızlıktan öldü. Daha doğrusu durumu bilmemekten öldü. Tristana'yı her zaman dakika 20'de falan görüyordu. Ve dakika 20'de bir Tristana bu kadar vurmuyordu ona. Çünkü o da güçlenmiş oluyordu. Onun kafasında durum böyle kazındığı için yine rakip bilmediğinden faydalandığımız bir durum bu da top'ta ADC oynarken. Yorumlara çok görüyorsunuz işte ben Ashe oynamaya başladım top'ta. Bronzdum. İşte Gold 2 oldum. Gümüştüm, platım şu an. Yani Tadını alan Elo'yu kasıyor. Çünkü dediğimiz gibi bilmiyorlar ne olacağını, ne kadar vuracağını, vurabilecek mi, eş yürütmüyor zaten. Diğer char'ların, her oynadığımız char'ın bir ucubeliği var bak. Kanala çok az gelen top lane char'ları var. Mesela Zeri takımımda da var. Oynamıyorum top'ta çünkü top'ta çok büyük bir artısı yok Zeri'nin. Ha botta oynamışsın ha top'ta aynı şey. Ama bunun var. Birebirleri çok güçlü. Draven oyunun en bozuk çarı. Jhin çok vuruyor. Ashe yürütmüyor. Vayne tank kesiyor. Caitlyn tek atıyor. Hem de çok yüksek range'den atıyor. Yani Zeri'nin yok mesela bir olayı. Jinx hiçbir olayı yok top'ta. Hatta daha kötü. Top'ta çok daha kötü. Smolder bu arada iyi. Smolder videosu çekmeyi düşünüyorum. Smolder zaten top'ta da oynanıyor. Free stack çünkü top lane Smolder için. Rakip menzilsiz ve dövüşçü olacağı için Q'larınızda çok rahat stack kasıyorsunuz. Yine uçacağım. Eşya aldım. Saygısızlık yapıyor şu anda. Bir daha döndü. Güzel oynadı burayı da. Kayn kesecek onu. W. Önce bir gireyim dedi. Tamam, aldı aldı. Aldı mı? Diana'nın gücü mü? Aldı. Ama bu saygısızlıktı da. Yapacak bir şey yok. Renekton dive'lamadık da demeyiz. Bu bana gelecek, nereden geleceğini bilmek önemli. İki tarafa da görüş koydum. Buradan geliyormuş. O zaman yürüyüp çıkabilirim. Vuracağım ki ben kazanıyorum artık. Diana bayağıdır görünmüyor. Şöyle çıkıyormuş RP'si yapacağım. Tabii ki çıkmayacağım. O da bunu yiyecek mi? Yedi bile. Gördünüz mü? Çok basit aslında yaptığımız şeyler bak. Aşırı basit. Çıktık sanıyor. Base attık sanıyor. Kuleyi aldı, parası birikti, harcamaya gidiyor diye düşünüyor. Ama bunların hiçbiri olmuyor. Biz zaten ne yapacağımızı planlamıştık. İyi vurdum. Ultiye gerek yoktu. Garanti almak istedim. Bunların iki kişi olması iyi değil burada ya. Tek tuşta. Bir de buraya. Canım azalmasın bariyeri. Gayet iyi. Bye. Şu an E'si var mı bunun? Yok bence.
Şöyle yapacağım. O LeBlanc wave'e gelecek çünkü. Bana da gelebilir. Bak.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oğlum LeBlanc. LeBlanc her zaman 5 adım önündeyim LeBlanc ona göre. Senin dizin çıkacak olabilir. Kurnaz bir karakter olabilirsin. Burada da biz varız. Uçacağım artık. Renekton falan kalmadı arkadaşlar. Ebedi aldık. Tristan ebedi alınca oyun bitiyor. Yani timsah, mimsah kimi gördüysen uç kafası, hiçbir şey olmaz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bu karaktere tahsildar da yakışıyor arkadaşlar bu arada.
Takımından biri katledildi.
Zırh deşme de yakışıyor. Kibirli, tahsildarlı. Değişik bir Tristan'ı istiyorsanız onu da yorumlara belirtin, yapıştıralım. Harbi çok keyifli bir karakter ve 7 eşya olduğunda bambaşka güçlü olacak seneye alt koridorda.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Seneye içerik çok. Bu kanala hem alt koridorda hem üst koridorda ADC oynamayı düşünüyorum. Vururum ki.
Aman ver.
Yanlış yapıyor.
Destan yazdı.
Yani. O da bir ihtimalin tekler miyim?
2'de 2.
LeBlanc oynuyor sonuçta. Denemesi normal ama CC'den çıkmıştım çoktan.
2'de 2. Destan yazdı. Durdurulamıyor.
Ben Jinx'i seçeceğim. Jinx çok güçsüz şu anda bize göre. Ne kadar vurduğuma inanamazsınız. Bak bıraktım. Gidiyorum ben. Ha, bir can kaldı, hesaplayamamışım. Geri geldim arkadaşlar. Bariyer bastı. Duydunuz mu bilmiyorum bu arada. Bariyer sesi geldi. Ardından FF.
Bir sihirdarın bağlantı.
Yani gördünüz bence. Gayet okeydi yani. Güçlü diye video çekecektim. 2 maç FF geldi. Benim içim rahat. GG VP.